Merhaba sevgili öğrenciler. sekizinci sınıf e, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin örnek sorularını çözeceğiz. Aralık ve Ocak ayına başlıyoruz. Evet, e, soruları çözmeden önce kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutma. Ne demiş? Buna göre Avrupa'da sanayi inkılabının gerçekleşmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Avrupalı devletler keşfettikleri yeni topraklarda yürüttük, yürüttükleri sömürgecilik ve kolonicilik faaliyetleri sayesinde büyük bir zenginliğe kavuşmuştur. Avrupa'nın sömürge topraklarından elde ettiği zenginlik Avrupa'da bir refah ortamı oluşturmuştur. Bununla birlikte kömür ve demir başta olmak üzere maden kaynaklarının zenginliği, sanayinin ihtiyaç duyduğu enerji ve demir ihtiyacının düşük maliyetle karşılanması sağlanmıştır. Bu madenlere sahip İngiltere, Almanya ve Fransa gibi ülkeler gerek demir sayesinde gerekse buhar gücü ile işleyen makinelerin çalışması için ihtiyaç duyulan enerji kaynağının temininde avantaj elde etmişlerdir diyor, söylenebilmektedir. Bakalım enerji kaynaklarının varlığı var mı paragrafta? Evet var. Kömür, demir. Yeterli sermaye birikiminin oluşu. Evet, yürüttükleri sömürgecilik faaliyetleri sonucunda zenginliğe kavuşmuşlardır. Burada zenginliğe kavuşmuşlardır. Alabiliriz. Teknolojinin gelişmesi, gelişmenin sağlanması. Teknolojik gelişmenin sağlanması. Evet, alabilir miyiz? Alabiliriz. Buhar gücüyle işleyen makineler. Yani cevabımız burada D olacak. İkinci soruya geçecek olursak. Picardy manevraları sonrası söylediklerine bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılarda hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Osmanlı ordusunu temsilen Fransa'da Picardy manevralarına katılır. Bu onun Batı Avrupa ile ilk temasıdır. Mustafa Kemal Fethi Bey ile beraber yaptıkları İsviçre, Belçika ve Hollanda'yı da içine alan on dört günlük bir seyahatten sonra vatana döner. Manevralardan çıkardığı sonuç acıdır. Bu kadar hazırlık barış için yapılmaz. Aklımızı başımıza almalıyız. Çıkacak savaş bütün dünyayı ateşe atabilir ve biz bunun dışında kalamayız demiştir. Hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nin çıkacak bir savaşta tarafsız kalması gerektiğini savunmuştur. Paragraftan böyle bir şey çıkartılamaz. Tarafsız kalmasıyla alakalı. Ama diğerlerine bakalım. Avrupa'nın askeri açıdan yaptığı hazırlıklar tehlikeli bulmuştur. Kesinlikle var. Osmanlı Devleti'nin tedbirli olması gerektiğini vurgulamıştır. Evet, kesinlikle var. Büyük bir harbin yaşanabileceğini öngörmüştür. Bakın, çıkacak savaş. İşte hazırlık, barış için hazırlık yapılamaz. Aklımızı başımıza almalıyız. Bakın B, C, D'ye ulaşılıyor.
Üçüncü soruya gelecek olursak. Bu durum Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisinin önemini kavramasını sağlamıştır? Gençlik döneminde Mustafa Kemal'in düşünce dünyasını etkileyen önemli olaylardan biri de bin sekiz yüz doksan yedideki Türk-Yunan Savaşı'dır. Osmanlı ordularının ilerleyişi karşısında tutunamayan Yunan kuvvetleri ateşkes istemek zorunda kalmış ve Rusya'nın da talebi üzerine Osmanlı ordusu ilerleyişini durdurmuştur. Ancak savaş meydanında elde edilen zafere karşılık masa başında aynı başarı gösterilememiştir. İmzalanan İstanbul Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti savaş sırasında ele geçirmiş olduğu bölgeleri boşaltacak ve kendisine ait olan Girit adasına özerklik verecektir. Tüm bu gelişmeleri yakından takip eden Mustafa Kemal anlaşmanın sonucunda büyük bir üzüntü duymuştur. Burada masa başında kaybettiklerinden bahsetmiş, diplomasiye burada yönelebiliriz. Dördüncü sorudan devam edecek olursak, bu hatıradan, yargılarından hangileri çıkarılabilir? Kız kardeşi Makbule, Atadan Mustafa Kemal'in çocukluğuna dair şunları anlatıyor. Hiç unutmam. Bir kış gecesi büyük kardeşim sobaya birkaç odun attıktan sonra mindere oturmuş ve kitaplarını karıştırmaya başlamıştı. Annem sordu. Ne okuyorsun oğlum? Büyük kardeşim hemen cevap verdi. Tarih, Plevne muharebeleri, Osman Paşa. Annem bir şey söylemedi ve derin düşüncelere daldı. Sonra yerinden kalkarak büyük kardeşimin saçlarını okşadı. İnşallah sen de onun gibi olursun Mustafa'm dedi. Bu hatıradan çıkarılabilir demiş. Bakalım Mustafa Kemal öğrenmeye e, meraklı bir kişiliğe sahiptir. Evet, alabiliriz. Zübeyde Hanım oğlunun tarih okuma hevesinden etkilenmiştir. Alabiliriz. Mustafa Kemal de çocukluk yaşlarından itibaren tarih bilinci oluşmaya başlamıştır. Bunu da alabiliriz. Yani cevabımız D olacak. Beşinci soru. Bu bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan milliyetçilik düşüncenin, düşüncesinin etkisiyle Balkanlardaki gayrimüslim milletler Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanmaya başlamışlardı. Bu durum karşısında devletin birliğini muhafaza edebilmek ve yeni şartlara uyum sağlayabilmek için Avrupa'nın da etkisiyle üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı ilan edilmiştir. Tanzimat ile birlikte din ve mezhep ayrımının ortadan kaldırılması, hukuksal eşitliğin sağlanması amaçlanmıştır. Daha sonra ise yirmi sekiz Şubat bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı ile gayrimüslim halka yeni haklar verilmiş, bütün siyasal ve sosyal düzenlemeler bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanunu Esası ile birlikte hukuksal bir nitelik kazanmıştır. Bütün bu uygulamalardaki esas amaç Müslim ve gayrimüslim halkın Osmanlıcılık, Osmanlılık üst kimliğiyle ortak bir vatandaşlık etrafında birlikteliğini sağlamak olmuştur. Bunun sonucunda oluşan Osmanlıcılık fikri aydınlar ve yöneticilerin öncülüğünde imparatorluğun birliğini sağlamak amacıyla bir çözüm olarak gündeme gelmiştir. Evet, fikir akımlarından Osmanlıcılık burada anlatılmış. Ee, geçen sene e, baktığımızda bununla alakalı bir soru çıkmıştı. Evet, fikir akımlarına dikkat edelim. Bunlarla alakalı sorular gelmekte. Bu bilgilere göre yargılarında hangilerine ulaşılabilir? Fransız İhtilali'nin olumsuz etkileri hukuki düzenlemelerle engellenmeye çalışılmıştır.
Evet, bunu alabiliriz. Osmancılık düşüncesiyle gayrimüslim halkın ayrılıkçı düşüncelerin önüne geçilmiştir. Çok kesin bir yargı. Burada öyle bir şey anlatmıyor. Ortak vatandaşlık bilinci, dini inanç, soy ve kültür birliği temel alınarak oluşturulmuştur. Hayır, soy ve kültür birliği dini inanç çerçevesinde tabii ki oluşturulmamıştır. Yani cevabımız A olacak. Evet arkadaşlar, Ocak ayı çözümleriyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Ocak ayı çözümleriyle devam ediyoruz. Aşağıda Birinci Dünya Savaşı sırasında devletlerin durumunu gösteren harita verilmiştir. Verilen haritadan yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Askeri üstünlük itilaf devletlerindendir demiş. Ee, haritadan böyle bir şeye ulaşamayız. Devletler arasında bloklaşmalar görülmektedir. Evet, itilaf devletleri, ittifak devletleri ve diğer devletler olmak üzere buna ulaşabiliriz. Denizlerde hakimiyet ittifak devletlerinin elindedir. Yine haritadan böyle bir sonuca ulaşamayız. Yani cevabımız yalnız iki. Evet, ikinci sorumuzdan devam ediyoruz. Buna göre Mehmet Emin Yurdakul'un Mustafa Kemal'le duygularına hangilerinin gelişimine katkı sağladığı söylenebilir. Milli şair olarak bilinen Mehmet Emin Yurdakul'un şiirleriyle okul yıllarında tanışan Mustafa Kemal, onun için şiirlerinde bana milli benliğimin gururunu tattıran ilk anlatımı bulmuştum demiştir. Şimdi buradan vatan sevgisine ulaşabiliriz. Milli şuura ulaşabiliriz. Adalete ulaşamayız. Zaten adaleti çıkardığımızda B, C ve D gider. Evet, üçüncü sorumuz. Buna göre on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı devletlerden yüksek faizle borç alarak giderlerini karşılamaya çalıştı. İlk kez Kırım Savaşı sırasında alınan borçlar büyük bir oranda israf edildi. Devlet otuz yıl içinde borçlarının faizini dahi ödeyemez hale gelerek iflas etti. Bunun üzerine alacaklı devletler Osmanlı yönetiminin çağrısıyla bir araya gelerek Duyun-u Umumiye adında uluslararası bir teşkilat kurdular. Osmanlı gelir kaynaklarının büyük bir kısmına el koyan bu teşkilat vergileri topluyor ve alacaklı devletler arasında paylaştırıyordu. Söylenemez demiş. D'ye bir bakalım. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti üzerindeki siyasi nüfusu azalmıştır demiş. Hayır, tam tersine artmıştır. Evet, cevabımız D olacak. Verilen bilgilerden hareketle İtalya ile ilgili yargılarına hangilerine ulaşılabilir? Trablusgarp Savaşı'nın temel nedeni siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya'nın sömürge arayışı içinde olmasıdır. Bu nedenle İtalya, Trablusgarp'ı coğrafi yakınlığı, Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp toprağı ile karadan bağlantısının olmaması ve donanmasının zayıflığı gibi nedenlerle Osmanlı Devleti'ne savaş açmıştır. Bakalım. Trablusgarp halkı ile tarihi ve kültürel bağlarını kullanmaya çalışmıştır. Paragrafta böyle bir şey yok. Bunu alamayız. Savunmasız olduğu düşüncesiyle, evet, savunmasız olduğu düşüncesiyle karadan bağlantısının olmaması alabiliriz. Ekonomik kaygılarla Trablusgarp'a saldırmıştır. Evet, sömürge arayışı içinde.
Kesinlikle alabiliriz. Yani iki ve üç. Evet, beşinci soru. Buna göre Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti Sivas Valisi Reşit Paşa'nın eşi Melek Reşit Hanım ve arkadaşları tarafından Sivas'ta kurulmuş, kısa sürede Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde merkeze bağlı birçok şubesi açılmıştır. Düşman işgallerini büyük bir hassasiyet ve dikkatle izleyerek İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümetine karşı zaman zaman protesto, protestonameler yayımlayan, milli orduya para ve mal yardımı kampanyaları açan, milli mücadele için Anadolu'ya geçenlere kutlama mesajları gönderen bu cemiyet, Türk kadınlığının iftihar edeceği büyük hizmetler görmüştür. Cemiyet Atatürk'ün büyük takdirini kazanmıştır. Söylenemez demiş. Bölgesel kurtuluşu hedeflediği, buradan bu sonuç çıkmaz arkadaşlar. Milli mücadeleye katılımı teşvik etmiştir. Evet. Örgütlü bir şekilde faaliyet göstermiştir. Evet. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamaya çalışılmıştır. Evet, burada yazıyor. Para ve mal yardımı gibi. Yani B, C ve D'ye ulaşılabilir. A'ya ulaşılamaz. Evet arkadaşlar, Aralık, Ocak örnek sorularını çözdük. Bir sonraki dersimizde yine örnek soruları çözmeye devam edeceğiz. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.